Kiralık evleri dolaştığımız video serimize hepiniz hoş
Lan dur bir dakika. <laughs> Alper Biçen'in o, bir dakika Alper Rende'nin pardon.
geldiniz arkadaşlar.
Oğlum bu ne?
Ne?
<laughs> Bizim Alper Biçen'le karıştırdım amına koyayım, pardon. Pardon. Onurcan sikerim direkt haber girme ha.
Nerede? Nerede?
Mülteci evlerini gezdim, bir evde on üç Afgan. Bu Ahmetlerin eve mi gitti lan yeni ev acaba?
Bu şekilde yaşamayı tercih etmek için gerçekten çok zorlanmış olmaları lazım. Bu videoları aslında emlak fiyatlarının artması
<laughs> Oğlum arkada ben varım, ananı sikeyim. Şempil için orada ben varım. Oğlum benim yüzümü kullanıyor Şempiliç. Hayır, hayırdır oğlum? Ha, şimdi siz bitmediniz mi Şempiliç? Onurcan bunu da gir hocam. Şempiliç benden izinsiz benim fotoğrafımı kullanıyor amına koyayım.
ile birlikte çekmeye başlamıştık.
Ben dava açıyorum.
Şimdiki durum nedir? İnanılmaz arttı biliyorum ve bu sefer gerçekten eskiden ucuz olan mahallelerde ucuz olan evleri gezeceğiz. Yanımda Toşko ve Gözde
Tavuk musun sen? Ya.
var. Araba geldi, hadi geçelim.
Ben burada kaldım bile.
En önemli detayı söylüyorum. Bugün üçümüzün gezdikleri evlerin arasından biz bir tanesini seçeceğiz.
Aa Gözde bacım da buradaymış, ben yeni gördüm. Merhabalar. Ee, Muhammed Salah Toşko. Merhabalar.
Bugün orada kalacağız.
Mertefe orada kalacak. Bravo Mertefe. Mertefe helal olsun sana. Adam gibi adamsın. Pijamasıyla giyinmiş gelmiş. Gözlükte on numara. Şu an bahçeli evlerdeyiz. Eksi birde bir ev var. Ona bakacağız. Kirasını öğreneceğiz. Durumları öğreneceğiz. Bakalım görelim. Evin girişi ama en azından steril.
Hadi bakalım.
Çok.
Ne? Ha, bu kadar zannettim.
Eve girerken bunu yanın...
E bu kadar mı?
Nasıl ya?
Borç mu var?
Bu...
Baba burası kiraya bu fatura dahil mi? beş yüz lira fatura kilitlemişler buraya.
Ne diyorsun?
Nasıl beş yüz lira ya?
Mertefe burada mı kaldın yoksa? Kanka. Kanka burada kalınır gibi geldi bana.
Oğlum siz deli misiniz?
Oğlum bu, buradan acaba ne kadar kira istiyorlar? Dur bakayım.
Toşko
Oğlum buranın kirası bak bin lira üstü olsun var ya, ben kızarım ama ha öyle olursa.
galiba cidden dahil orası. <laughs>
Siktir, mutfağa bak. Oğlum mutfağa bakın.
Amerikan mutfak işte.
Amerikan mutfak.
Tamam.
Oğlum bir oda daha var. Odanın içinde bir oda daha var. İyi oğlum, manyak mısınız?
Oğlum bu yatak mı lan? Bu ne lan? Ben oğlum biz çok fazla kötü saati böcek möcek zannettim.
Saat var. Saat hediye.
Ne?
Yaptı be.
Bak.
Arkadan, arkadan yaptı.
Saat, ayakkabı. Şu ne? Patik mi o? Ne o?
Patik herhalde. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum <laughs> topuklu ayakkabı ne?
Şiş, burada bir şeyler dönmüş. Burada çanta var oğlum.
Kanka saat var.
Oğlum İblis'teki eve benziyor lan chat.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oyundaki.
Ne oluyor?
Bana.
Askılı maskılı çıktı. Topuklu ayakkabı çıktı. Bir kadın saati çıktı oğlum burada.
Bunlar benim de.
E buranın tuvaleti neresi?
Ha, aynen.
Tuvaleti burada, Alaturka Tayland.
Ali İsmet İblis yayını geldi aklıma bir de.
Duşumuzu burada alıyoruz yine.
Üf, gel gel kanka gel.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar şimdi şaka bir yana biz...
Oğlum çok korktum. Bok zannettim onu ya.
Şöyle gözünüzde canlanması için.
Evet.
Şu şekil.
O şekil mi? Canlandır bakayım. Bir yandan elini de yıkayabiliyorsun. Bir sürü sinek var. Ne? Nerede? Nerede?
Tam köşede bro.
Şu mu?
Evet abi.
Kanka ölmüş o. Nefes almakta zorlanıyorum ya. Ege, bir bakabilir misin? Bu eve istenilen kira nedir abi?
Ben sana söyleyeyim mi?
Tahmin etmeye çalışalım önce.
Tahmin edelim.
Bence yani bin lira istiyorlardır buraya yani.
Tamam.
Kaç artı kaç oluyor? Bir.
Ya kaç artı kaçı mı var bunun ya?
Bir artı bir.
Artı Amerikan mutfaklı.
Amerikan mutfaklı. Alaturka tuvaletli içi.
İçi yenilenmiş.
Sahibinden.
İçi yenilenmiş. Boya ihtiyacı yok.
İhtiyaç yok.
Yok.
Temizlik de yok. Direkt gir. Eşyaları al otur yani. Temizliğe de.
Ben eşyalı yedi yüz elli veriyorum.
<clears throat> Eşyalı bu arada.
yedi yüz elli. Sen ne diyorsun bacım?
Bir iki yüz.
bir iki yüz.
Bir iki yüz.
Ben de...
Sen bu evlerde profesyonelsin.
Yani- Evet şimdi bu benim üçüncü, dördüncü videom.
Sana
bir yedi yüz.
Ben fiyat en yakın sensin ama hiçbiriniz doğru tahmin edemediniz. iki bin beş yüz.
Ne?
Oğlum iki, ne?
iki bin beş yüz mü?
Ne diyorsun?
iki bin beş yüz lira burası.
iki bin beş yüz mü?
An
Valiz
Bunun yüzünden mi? Ne var burada amına?
Açsana.
T R Genci ev ve... Oğlum iki bin beş yüz ne?
Ha yok.
İçi de boş.
Şaka mı amına koyayım bu?
Kanka buradan çıkalım. Çıkalım bir çıkalım.
Aa bunlar sinekmiş oğlum. Leke zannediyorum ben bunları.
Toşko. Oğlum dur lan, ne yapıyorsun?
Ne olabilir ki içinde?
Şeytan doldurmuş. Gözdeciğim.
Oğlum ben bundan ban yersem Toşko seni sikerim ben bak söyleyeyim şimdiden ha.
Sen temiz bir kadınsın biliyorum.
Bak vallahi diyorum.
Uyandın
Ben bundan ban yersem yemin ederim ben vallahi billahi söverim ben bu çocuğa ya.
sabah kahvaltı hazırlayacaksın.
Evet.
Bak elini yıkadın.
Ben çeşmeyim.
Çeşme. Elini yıkadın. Tamam, o, o sudan bile iğrendim onu. Şurada kestin salatalıkların, domateslerini.
Evet.
Şuraya geçtin, oturdun, yedin. Aslında bahçesi var. Tık diye dışarıdasın.
Güzel. Ee, <laughs> şurayı da verimli kullanabiliriz.
Yani
Güzel bir iç mimarla direkt dışarıda bağlanabilir. Böyle.
Toşko sende kaldı, tık burada uyudu.
Depolama alanı. Burada.
Abi nasıl iki bin beş yüz T L burası ya?
Tık hemen. <laughs> Hayır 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 uyuma oğlum.
Alo. Yetkililer bir yardım edin ya.
Uyuma.
Canlandırırım. Video için, video için her şeyi yaparım ben.
Kanka tamam dur.
Uyuyayım mı?
Yo yo uyuma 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 uyuma.
Bu arada insan sevdiğiyle her yerde yaşar.
Bir şey soracağım.
Aynen.
Bir dakika.
Aynen.
Sevdiğinle burada yaşar mısın?
Yaşarım.
Dürüst. <laughs>
Yaşamam.
<laughs> Ya bırak ayakları.
Burası nereye bakıyor acaba? Pencere.
Bir aa, Toşko hemen, Toşko hemen.
Toşko açma.
Ben dokunamam, sen aç.
Yan daireye bakıyor.
Yan daire.
Yan daireye bakıyor.
Toz geldi.
Burası da şey yani.
Güzel abi. Şuraya bir koltuk moltuk atsan.
L koltuk.
<laughs> Şöyle komple koltuk.
Komple.
Arkadaşlar şaka maka hani tamam gülüyoruz eğleniyoruz da buraya iki bin beş yüz lira isteyen, şimdi ev sahibine de bir şey demiyorum da.
Tutulacak mı yani? Bu sene son iki buçuk bin liraya eninde sonunda tutulacak mı?
Ya olsun, hadi pazarlıkla iki bin, iki bin olsa bile.
Hadi yani iki bin lira olsun, hani pazarlık yaptın iki bin lira verdin. Çok ayıp ya yani, kahretsin düştüğümüz duruma gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. İnsanlar İstanbul'da hatta yani Türkiye'nin genelinde nasıl oturuyorlar, nasıl yeni kiraya çıkacaklar, nasıl çıkıyor.
Çıkamıyor.
Kahretsin ya, çıkalım buradan hadi.
Sen ne diyorsun evle ilgili bu arada?
Ben bayıldım.
Kalır mısın mesela burada? Burada kal.
Hayır hayır, burası değil, burası değil, burası değil, burası değil.
Burası... Burası.
Mertefe, Mertefe.
Ay fikirlerini soruyorum.
Soruyoruz biz, bir şey demiyoruz ki. Mertefe sizce bu, bugün burada mı kalsın?
Burada mı kalmalı?
Mesela neden olmasın?
Ama diğerleri nasıl? Onu da bir görmek
Ben buradan ev sahibine sesleniyorum. O fiyat insin abi. Ya da abla. Yani iki bin beş yüz lira bir ev olmaz. Olmaz. Bu ne ya? Bu ayıptır ya bu. Ya şuraya bir iki bin beş yüz isterken bir... Allah'ım ya Rabbim.
lazım.
Ona biz karar veririz, sen değil.
Bence daha güzel ev buluruz.
Evet. Canını sıkma.
Deli ediyorlar adamı ya.
Ona biz karar veririz. Hiç merak etme.
Ben yine de böyle nezaketen fikrini sorayım dedim.
Yok yok.
<laughs>
Uyursan burada nerede uyurdun? Bu evi bugün sana içeride.
İçeride yatak var abi. Rahat rahat.
Bu arada arkadaşlar, Gözde sen tekrar vloglara başlıyor musun ya?
Bilmiyorum. Ya tam vlog çekmeyi bırak.
Seninki ne kadar? Sizce benim ne kadardır chat? iki artı bir Ataşehir Metropol ne kadar olabilir sizce? Hadi bakalım. Ve evin neti yüz beş filan. yirmi K. otuz. ona. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bu evden çıkarsam öyle harbiden. Ama o dediğiniz rakamlarla şu an alakası yok. yirmi otuz veya değil. on binin altı hatta. Şu an. onun altı. Vallahi. Ataşehir'de şu an yani burada ne kadar? Şu an galiba sekiz bin falan veriyorum chat buraya. sekiz bin yüz ya da sekiz bin iki yüz falan olması lazım. Ama bu evden çıktığım anda bu evi yirmi beşe yirmiye falan veriyorlar yani öyle bir e, yok zaten, yok satıyor zaten burası. Çok iyi. E, çünkü ben bir sene öncesinden tanı taşındım. Kiracı direkt olarak arttıramıyor yani. Belirli bir oranı var onun.
Belli oranla arttırabiliyor. İşte ben de, de şu an o kadar arttırdılar. Normalde ben ilk başta buraya geçen sene altı bin liraya çıktım chat. altı bin lira veriyordum bu eve yani. Şimdi amına koyayım istenilen evlere baksana, iki bin beş yüz T L burayı istiyorlar ya. Ben iki bin beş yüz T L'ye Novo Dragos'ta kalıyordum eski evimde Maltepe'de ya. Çok çok garip yani şu an gerçekten.
Şimdi vlog çekecek bir sürü şeyim oluyor. Bir sürü yurt dışı seyahati.
Çok vallahi garip.
Gözde vloglara başlasın. Şu herif de artık YouTube kanalını artık ne açıyorsa açsın diyenler aşağıya. Ben sizin linklerinizi de bırakıyorum.
Beni arayıp bulun. Bana link bırakma. Beni gerçekten merak eden bir şekilde bulsun.
Tamam. Toşko'nun linkini minkini bırakmıyorum. Arayan bulur.
Şu an senin evin birebir on sekiz K. Atsana bana linkini anlayız. Discord'dan at.
Şimdi sokakta bir eve geldik. Bu tarz bir evi bir önceki videoda da göstermiştik. Yine denk geldik. Burada arkadaşlar Suriyeli bir aile yedi kişi kalıyorlarmış. Kaç çocuk var?
İki karı koca, beş çocuk var.
beş çocuk. beş çocuk, iki karı koca. Yani bir karı koca birlikte kalıyorlarmış. Dışarıda işte şeyler oluyor zaten. Ee, kurutmak için içeride yer olmadığı için. Ayakkabıları çıkartalım mı? Çıkartalım. Ne haber genç?
Nargile mi vardı? He. Benim aklım direkt oraya gitti amına koyayım yine.
Ne haber genç?
Anam.
Maşallah. Evet, ortalama yedi sekiz metrekare, işte belki on metrekare bir yer. Ee, şimdi buraya ne kadar verdiklerini de öğreneceğiz. İnşallah çok fazla para vermiyorlardır. Çünkü burada yedi kişi kalıyorlar arkadaşlar. yedi yüz elli mi veriyorsunuz? Yani
Anam seni yerim.
çok tatlı bir çocukları
yedi kişi ne ya?
var. Gel, sen burada mı oturuyorsun? Burada mı oturuyorsun genç? Evet, o da burada oturuyormuş.
Oğlum iyi de chat. Evet ama yedi kişi ne la bu?
Burada nasıl oturuyorsunuz? Nasıl uyuyorsunuz burada?
İşte babam burada yatıyor, biz de bu
Babam burada yatıyor, siz
Allah.
yerde.
yerde yatıyorsunuz. Yer yatağı falan var. <clears throat> Tuvalet var. Mutfak burada. Evet işte şey yani tuvalet. Küçük bir tuvalet. Yemekleri annem burada mı yapıyor?
Hı? Yok, tüpte.
Yetiyor mu size?
Evet, işte yediğimiz kadar.
Çak. Evet gençler.
Gerçi yedi kişi ne diyorum? Benim evde dokuz on kişi kaldık amına koyayım yani.
yedi yüz elli
Bizim evde bir gerçekten yani mülteci evi gibi bir şeydi yani bizimki de.
liraymış buranın kirası. Böyle bir yer için aslında fazla. Ama hani genel kiralara baktığımızda da ucuz.
Vallahi diyorum bak.
Evet. Ve burada yedi kişi kalınıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki eve geçebiliriz bence. Evet, bu seferki evimizde Afgan
Erhan.
Erhan kim amına koyayım ya?
Attığımı gördün mü?
Ne attın?
Ne attın?
Bak bir Twitter'a bak senin.
Oğlum sen salak mısın ya? Oğlum engelleyecek adam bizi, engelleyecek, yapma ya. Allah Allah.
<chuckles> Bir şey diyeceğim. Tamam yeter bu kadar Eray bak.
Ben Zula V S'sine çağırdım, gördün mü?
Sıkıntı olacak ha. Niye öyle yaptın oğlum?
He.
Niye öyle yaptın?
E gel, oğlum ya kanka Wolfit ne ya şimdi Kemal? Wolfit ne oğlum ya? Kaç senelik oyun. Zula takımını çıkardık, Cinet filan da gelecek. Oynayacağız işte amına koyayım.
Senin alttaki şeye güldüm ya. Biri ekiple alınırken olur gibi bir şey yazmış ya.
Ne yazmış?
Senin aşağıda yorumlarda. Oğlum senin yüzünden bak başıma yine bela açtın ha durduk yere.
Ben... Ya siktir git, ben mi sana git adamın ya, yorumun altına etiketle dedim benim ya?
Kanka millet P R falan diyor ya.
Oo, kendine müstem fonlanmış beyler.
<laughs>
Oo! Vay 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 vay. Onurcan burada mı Onurcan?
Ya oğlum sen salak mısın?
Onurcan bu piçi al, haber yap direkt.
<laughs>
Az siktir, yakalandı. E ben şimdi Ahmet abi yazmıyorum orospu çocuğu, sen dur bekle.
Oğlum deli misin sen?
<laughs> Sen burada geziyorsun sürdük sürdük. Bay Kemal.
Ya ne yapıyorsun? Mal mal konuşma ya, Allah Allah.
Sen de hesap vereceksin. Sen de hesap vereceksin Bay Kemal.
<laughs>
Ulan var ya.
Oğlum yapma yapma.
Tamam lan tamam.
Allah Allah.
Uğraşmayın şu. Şimdi Vertigo hata falan geçecek, bizim başımıza kalacak. Yapmayın chat ya şuna. Ne yapıyorsun lan, nasıl gidiyor hayat Müzo?
Yarın, yarın Free Eray diye tweet attırırsan görürüm seni. <laughs> Ağlıyor değil mi bu? <laughs>
Oğlum vallahi ağlarım bak amına koyayım ha. Yapma, sakın yapma bir şey.
Arkadaşlar.
Vallahi ağlarım bak. Siz yazarsınız değil mi lan Free Eray falan, destek olursunuz yani bana da.
Bakarız bir ne yaptığına bağlı ya.
Lan ben ne yapacağım oğlum, ben bir şey yapmam amına koyayım ya. Yazarsınız yani orada. Hey, destek zamanı o zaman. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben bir tane konsept düşündüm.
Ee?
Diyorum ki İstanbul'daki böyle garip evlere gidip video mu çeksek?
Garip evi ne demek ya?
Hani böyle kirası fazla olan ama böyle evin saçmalığı böyle, anladın mı?
Sen Alper'den bir şey mi alıyorsun sanki?
Ya Alper'in gördün mü? E, Alper dolgu yaptırmış buraya, fark ettin mi Kemal? Baba baba.
Ha siktir, Alper video çekelim demişti.
Oğlum anlarız, anlarız.
Unuttum bak.
Anlarız. Alper buraya bir Joe, Joe Ryan yaptırmış Alper.
Sen de biliyorsun bu işi ha.
Joe Ryan. Ya.
Alper Erözer'i seviyorum ya.
Alper Erözer'i biz de seviyoruz. Devam. Kemal sen Alper Erözer'in konserini niye yolladın lan çocuğu piç kurusu?
<laughs>
Geçen videoya çıkmış amına koyayım.
Ya hayır amına koyayım, ben yuhlatmadım ya.
He?
Ya saçmalama be.
Oğlum bu Kemal nasıl ben ayağını kaydıracağım ya? Dur. Nereden vurabiliriz? Buradan da yapamayız. Sen Alper Erözer'le sohbetin muhabbetin var mı?
Vallahi o konserde geldi. İzliyormuş oğlum bizi adam zaten.
Harbi mi diyorsun?
Geldi adam bayağı efendi efendi. Ne haber abi, nasıl gidiyor? Muhabbeti yaptı.
Ya onun arasını bozulma. Ben bulacağım birini ya.
On numara çar.
Allah'ım.
Neyse devam ediyorum hocam.
Direkt kalıyor.
Kemal bir elli, elli altmış abonelik atsana kanka be.
Devam.
üç bin abone olacağım.
Niye amına koyayım?
Bak ünlem abone yazıyorum. Kaçım ben şu an?
E, kaçsın?
yirmi sekiz yirmi sekiz. At üç bin.
üç bin olacağım diye bir de piş.
Az kalmış Tamam at.
iki yüz elli var üç.
Ne olacak ki?
Atmam.
Tamam.
Bakalım ülkemizdeki mülteciler gerçekten nerede kalıyorlar göreceğiz. Ne kadar veriyorlarmış, kaç kişi kalıyorlarmış göreceğiz.
Kanka buranın sokak şehir yapılanması bir tık daha benim içime
Hemen bak. Hemen modu nasıl düştü ya.
sindi. Burayı tercih ederseniz ben ve e, saz
At bakayım, at. Kıyamıyor, kıyamıyor. Hep böyle yapıyor, kıyamıyor.
Buna mutlu olurum.
Sence biz o, biz o kadar
Orospu çocuğu bir tane ne ya? Bir tane ne amına koyayım ya.
Al bozdurup bozdurup harcarsın orospu çocuğu.
Ya tamam istemiyorum. Git lanet olsun amına koyayım. Git tamam ya.
Ama şehir planlaması
Ben gidiyor e.
Görüşürüz yani. Bugün yayın açacaksın.
Ya bir duşa gireceğim bir. şimdi.
Tamam bu tamam tabii girecek.
Bir duşta Bir duşta duruma bakayım.
Tamam tamam. Tamam. Ben... Ya bu nasıl bir yayın açmam bahanesi kanka? Duşta neyin durumuna bakacaksın ya?
Oğlum bir durumumu...
Neyi yapacaksın ama neyi
Bugün nasılım bir bakayım, bugün iyi miyim?
He.
Ona göre.
İyi tamam.
Aynen.
O şeyde Nude'u da at.
Aynen Tamam.
Hadi öptüm.
Gönderiyorum. Ama bak tek açmalık yaparım abi.
Tamam tek açmalık yap.
S S alma.
İki lan iki Kemal iki.
İki al yapınca S S alıyorum piç.
Tamam bir tane at o zaman. O kayıyor ya böyle gidiyor.
Tamam,
Hadi. Tamam hadi.
Evet şimdi gireceğiz. Biz de bu arada bu evleri hiç görmüyoruz daha öncesinde.
Ya ve ben biraz tedirginim bu arada. Sıkıntı çıkar mı çıkaracaklar mı bilmiyorum.
Öyle misin Toşko?
Ev sahibi. Hoş geldin.
Eyvallah saygılar.
Bu ne lan?
Burada on iki on üç adet Afgan kalıyor.
üç oda var.
on üç adet Afgan.
Hepsi aynı anda mı part part mı?
Aynı anda.
Aynı anda.
Çalışan var.
Yani günübirlik burada çalışıyorlar sektörde.
hmm.
Gündüz işte oluyorlar. Bir kişi var.
şey, İnşaatlarda falan mı?
İnşaatlarda, lokantalarda, Bulaşıkhanelerde falan çalışıyorlar.
Eyvallah.
Yani.
Burası bir ev.
evet.
Bir mutfağı gösterelim. Çöp bayağı.
Çöp var.
Hiç çöp atmıyorlar anlaşılan abi.
Kanka bu.
Evet.
Burada yemek yapılmış. Yumurta yapılmış. Burası tuvalet mi?
Hı hı.
Yani yine en azından
Tuvalet salondan daha büyük amına koyayım.
diğerine kıyasla.
<clears throat> Tabii.
Yani.
Diğer evin salonda yatacağıma burada yatarım bu arada.
Bazen Afganlar çok kalabalık oluyor. Buralara da yatak atıyorlar yani.
Ortalara da yatak atıyorlar. Ya gerçekten burası çok kirli ya. Yani gerçekten burada çok zor durumda yaşıyorlar harbiden.
şöyle Odaları şöyle simsiyah tavanlar ama.
Evet.
Bir de fazla bir şey yanaşmayalım, pire mire olabiliyor.
Pire mire olabilir mi?
Pire mi? Evet, ben şuraya doğru bakayım. Videonun devamında Alper size.
Gel.
Ben duruyorsam sen de duracaksın.
Kızcağız burada duruyor. Keşke. Evet, şimdi burası evin ana şeyi yani girişi. Direkt aynen direkt mutfak orada. İşte tuvalet orada zaten gördünüz. Burada bak bir oda daha var. Burada bir oda daha var. Şöyle girelim. Burada uyudukları yerlerden bir tanesi.
Ha, burada bir yer daha var.
Evet, orada bir yer daha var. Burada kaç kişi kalıyor dediniz abi?
Ya
Oğlum ben şey anlamadım şimdi. on üç on üç kişi aile mi yoksa bu on iki on üç kişi farklı insanlar mı yani? Farklı farklı insanlar mı kalıyor bu evin içinde?
Buralara kümeleniyorlar işte bir, iki, işte Üç,
Ben onu anlamadım.
Yerde de yatılıyor.
Orada
Farklı mı?
Da iki kişi, altı, sekiz kişiye tamamlıyorlar işte.
Sırf burada arkadaşlar sekiz kişi kalıyormuş. Bu şekilde yaşamayı tercih etmek için gerçekten kendi ülkelerinde çok zorlanmış olmaları lazım. Tek takıldığım bir nokta geçen gittiğimiz işte Suriyeli insanların yaşadığı evdeki muhabbet. Buraya aslında tek çocuklarıyla birlikte gelmişler Suriye'den ve şu anda yedi çocukları var. Böyle kötü bir yerde yaşarken hala nasıl çocuk yapıyorlar?
Doğru söylüyor.
Ona gerçekten anlam veremiyorum.
Vallahi doğru söylüyor.
Evet, o küflenmiş böyle.
Biz galiba burada kalacağız ama isteyerek.
Çok, çok... Burada mı kalmak istiyorsun?
Nüfusu az geldi bize.
Akşam bir de parti yapıyorlarmış.
Abi o yani neyse neyse şimdi ben sonra ben kötü olurum ya.
Evet, burada bir oda daha var. Hatta burada bir arkadaşımız da var. Ee, hocam sen burada mı yaşıyorsun?
Evet, ben burada yaşıyorum.
Nerelisin?
Afganistan'dayım ben.
Afganistan'dan geldin. Nasıl oldu hocam? Neler yaşadınız da geldiniz mesela? Neler oldu?
Hayır, biz üç dört yıl oluyor burada geldik. Yani sinirden kaçak yoldan da geçtik. Yasak yol, şey, yollardan geldik. Şimdi de buraya yaşıyoruz yani çalışıyoruz.
Ne kadar süredir buradasın?
Ben bu evde iki yıl oluyor.
Peki burada bu şekilde yaşamak zor değil mi?
Biz mecbur yaşarız yani. Ailelerimize mali olarak evimize yardımcı oluruz.
Bu evin kirası nedir abi son?
Yani şu an için üç bin iki yüz elli lira bir kira bedeli alınmakta.
Oha.
Abi üç bin iki yüz elli evet. Bunu nasıl nasıl ya? Nasıl, nasıl?
Yani İstanbul'da biliyorsunuz büyük metropol olduğu için kiralık sıkıntısı var. Bundan kaynaklanıyor bu şekilde.
Şimdi burada tabii on kişi kalıyor arkadaşlar. Herkes işte herkes
kişi başı iki yüz lira falan aralarında toplayıp bitiriyorlar işi, kirayı.
Aynen. Vallahi buraya üç bin iki yüz elli
Zam istiyor musun peki?
Tabii yıllık devletin koyduğu yüzde yirmi beş zam gerçekleşecek tabii.
Sen de ekmeğindesin.
Evet.
Abi üç bin iki yüz elli çok ya. Vallahi çok ya.
Şimdiden öyle döverler mi ya?
Evet, bir sonraki eve gidebiliriz.
Vay amına koyayım ya.
Çok beklentim yükseldi nedense bu eve karşı.
Bahçesi güzel. Her şeyden önce en temiz bahçe şimdiye kadar.
Ha, burası bahçesi mi?
Burası, yani burası bahçesi gibi.
Sen ne bekledin? Çimli mimli bir şeyler. <laughs>
Sen zamanla zevkine göre yaparsın.
Yeşermiş zaten.
<laughs> Zamanla oluyor.
Az evvel ben yanlışlıkla görmek durumunda kaldım. Zaten hani evi gezmemiz çok uzun sürecek. O yüzden sıkıntı yok. İlk defa bu evin kirasını evden önce öğrenmek istedim. Arkadaşlar bin liraymış.
İyi.
Bin lira.
bin lira. İyi, iyi gibi geliyor değil mi?
Bin iyi. Faturalar dahil.
İlk gittiğimiz yedi yüz elli idi değil mi?
Küçük olan ev, küçük olan Suriyeli
Bir dakika şimdi görmedik ama iyi diyorsunuz da bir bakalım bir eve bakalım.
ailenin kaldığı ev yedi yüz elli idi. Yani burası bin lira. İçler acısı yani trajikomik.
Nasıl yani?
Lan ev yok. Ne bu Minecraft'taki ilk gün mağaraya kaçma şey mi? Ne, neyi amına koyayım bu ev, ev? Lan oğlum ev dediğin bir olur bir şey olur la bir bir olur la bir bir, bir yazılır yani şuraya ya.
Fatura gelmeyeceği için aslında fatura dahil olabilir.
Fatura dahildir yani.
Nasıl ya?
Lan bu ne?
Yani burada duş alacak bile yer yok. Burada böyle çok ara ara üç beş günlüğüne genelde insanlar kalıyormuş ama aylık kiralamak isterlerse bin lira diyorlarmış.
Taşak mı geçiyorsunuz ciddi mi? Anlamadım.
Abi ben de aynısını sordum az evvel. Buraya bir tane böyle bir çarşaf atıp yatak atıp, atıp işte burada kalan oluyormuş yani.
Aa su akıyor.
Su faturası yazacak kapa kapa.
Oğlum burada ne, ne yapacağız ki? İnceleyecek, eleştirecek bir şey yok. Yani yorum yapamıyorum, yorum yapacağım yapamıyorum. Şaka düşünüyorum, şaka yapamıyorum. Hiçbir şey yok.
Yok bu yani sözün bittiği yer yani anasının...
Oğlum Minecraft'taki ilk gece daha iyi. Aktu. Bu, amına koyayım bu ne oğlum? Bu nasıl bin lira lan?
Bu bana inandırıcı gelmiyor. Bu gerçekten burada bir insan ka- kalıyor olamaz.
Olabilir ya.
Şaka yapıyor da olabilir, bilmiyorum.
Bunu, bunu
Azıcık vicdanınız varsa biz burada kalmayız. Ege sığmaz buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavana bak.
Burada hepimiz birleşsek
Kanka.
Bir dakika.
kalamayız.
Benim gözlerime bak ve o kadar vicdanlı mıyım söyle bana.
Vicdansız.
Aynen öyle.
Beraber girmeyi deneyelim mi? Bu kadar kişi girebiliyor muyuz?
Sen bu kadar kişi bir girmeyi deneyelim.
Girelim.
Ben gireyim
Ama şey yapalım. En uzundan en aşağı boy sırası.
Vay amına
Daltonlar gibi buraya doğru bakalım.
Ben en köşede.
Ha, en uzun ilk Ege giriyor.
Giriyor.
Mertefe.
Ev mi?
Mertefe.
İyiymiş ev amına koyayım.
Mertefe. Altı kişi arkadaşlar. Mertefe bir dur.
Abi sen geriliyorsun, ben geriliyorum.
Toşko.
Ege'ye kadar gitti bu.
Aa, aa, aa.
Bir dakika abi bak hareket etmeyin.
Ya, Gözde bacım sen bir çık git buradan. Gözde bir çık git kurtar kendini ya. Oğlum ayıp oluyor Toşko.
Yani
Yapma abi.
Dur dur.
Görüşürüz.
Az önce kim götümü elledi?
Oğlum bu ne bu ne bu ne?
Toşko. Evet yani burada altı kişi durmaya ç-
Ben bir şey yapmadım, yemin ederim ben yapmadım.
Çok garip ya. Vallahi çok garip ya.
Canım sıkıldı. Bir sonraki eve gidelim.
Evet.
Yine bir bodrum katı.
Bir bodrum katı ve Koku geliyor.
koku geliyor.
Evet.
Buyuruyorum. Ay çok kötü koku geliyor.
Gelin gençler. Nerede?
Kedicik.
Merhaba kardeşim.
Eray'ı bıçaklar hapishaneye giderim daha iyi. Ya nobody bak seni vallahi billahi veririm Cimer'e. Bak beni delirtme ha. Yazdı vurguladığı mesaja bak amına koyayım ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Sen burada mı yaşıyorsun? Maşallah sana. Kaç kişi yaşıyorsunuz burada? Altı kişi yaşıyorsunuz burada. Siz nerelisiniz? Suriyelisiniz. Evet, burası mutfak. Salon ortalama kaç metrekaredir? yedi sekiz metrekare falandır.
Evet, sekiz falan herhalde.
Tablo çok farklı değil yine. Burası acaba kirası ne kadar? Merhaba kardeşim. Burada kaç kişi kalıyorsunuz? İki kişi mi?
Yok, üç kişi.
Burada üç kişi kalıyorsunuz. Zor oluyor mu?
Yok.
Zor olmuyor, güzel. Yer yataklarınız var. Buzdolabı var. Burası tuvalet mi?
Evet.
Tuvalet de bu şekilde. Bu kedi sizin mi?
Evet.
Bir de kedi besliyorsunuz ha? Aferin. <laughs> Abi buranın kirası Ne, bura, ne kadar?
Ne kadar?
bin beş yüz liraymış buranın da kirası.
Az önce gittiğimiz yer.
Az önce gittiğimiz yer bin lira olmasını...
Evde İster.
Orhan abi bin lira olamaz ya.
Ya
o, az evvel gittiğimiz o kutu gibi oda olan yer bin lira olamaz ya.
bin liraya verilecek mi?
bin liraya
Aşkım evine neden çağırmıyorsun benim o... <laughs> Ya Semih.
Abi bin liraya kimse tutmaz orayı. Daha önce kaça tuttular?
Alo.
He.
Alo.
He. Attım orası.
yedi yüz elliden çıkmış.
Burası bir buçuk. Burası ev bile değil yani.
Biraz bakım.
Selamun aleyküm. Hayırlı yayın.
Eyvallah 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 eyvallah.
Hoş buldum.
Eyvallah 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 eyvallah.
Ne yapıyorsun Eray?
Video izleme eyvallah hadi.
Ha.
O zaman olur ya.
Şu an şeyle kıyaslıyorum hep.
Evet ya.
Küçük yer hani bin lira ve burası bin beş yüz mesela şey oluyorum.
Şöyle olsa burası Alper'in evi olsa geldik misafirliğe, hadi oturalım.
Hadi oturalım. Mesela bana geldiniz. Mesela misafir geliyor mu? Ve böyle oturuyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz.
Bir şey içer misiniz?
Ha. Çay mesela hemen oradan.
Buradan bak hızlı quick.
Ne yapıyorsunuz akşam evde?
Ama bir şey söyleyeceğim. Samimi bir ortam var ha.
Oyuncaklar bunlarla.
Kardeşim.
Ha kardeş. Siz neler yapıyorsunuz burada?
İşten geliyorum.
Ha, işten gel. Siz çalışıyor musunuz?
Plastik topluyorsunuz. Kaç yaşındasınız?
on dört on
on dört sene on iki. İşte on dört yaşında, on iki yaşında arkadaşlarımız çalışmaya başlamışlar bile.
Oğlum ne güzel gülüyorlar.
Mecburiyetten. Çok da çok da tatlı çocuklar ya.
Dilara Hanım dördüncü ayınız kutlu olsun. Çok teşekkürler. Yasar hoş geldin abi.
Yani arkadaşlar böyle şeyler söylenmez ama yorumlarda çok fazla insan
Oldu lan chat.
Niye kız öyle okuyorsun da diğerini öyle okuyorsun?
soracağı için
Yo aynı okuyor merkezi.
He.
Maymun. Devam.
söylüyorum. Biz tabii ki böyle evlere geldiğimiz zaman içindeki insanlara elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Çünkü diğer videoda da yorumlarda gördüm hani e, isteklerinizi, hiç merak etmeyin. Yani zor diyecek bir şey yok ve böyle bir yere de bin beş yüz lira kira veriliyor arkadaşlar.
bin beş yüz.
Yani en iyisi buydu bu arada geldiklerimizden bugün.
Bence de bu arada.
En iyisi bu gibi.
Kedi var bir kere.
Kedi var her şeyden önce.
Bitiyor mu lan bu video? Bitiyor.
U- umut ediyorum.
Çok garip. Vallahi yani emlakçılara sesleniyorum buradan ya da ev sahiplerine sesleniyorum. Hocam düzenleyin şunları. İnsanın sinirini bozmayın.
Fahiş fiyatlara hayır diyoruz.
İnsanın sinirini bozmayın. Bu fiyatları kabul etmiyoruz ve protesto ediyoruz buradan. Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Kaçamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın.